ZİNANIN SUÇ OLMAKTAN ÇIKIŞI, 6284 ve ailenin bitirilmesi. Aile düşmanı, şeytana tapan ve feminizmi maşa olarak kullanan küresel güçler önlerinde en önemli engel olarak aileyi görmektedir. Çünkü ahlaksız çalışmalarına ve nüfusun azaltılmasına engel olan en büyük güç aile bağlarıdır. Aileyi kuran en önemli unsurlardan biri cinselliktir. Cinselliği aileden bağımsız olarak sağlamayı mümkün kılmak gerekirdi. Ancak zina yasak oldukça cinsellik için aile kurmak şart oluyordu. Bu nedenle başta zinayı serbest bırakmak gerekirdi. Böylece hem mevcut ailelerin boşanmaları hem de gençlerin evlenmemeleri sağlanacaktı. Mevcut ailelerin dağılması için boşanmayı cazip hale getiren, kolaylaştıran yasalar lazımdı. Ama buna bir kılıf bulunmalıydı. Kadına şiddet. Müthiş bir söylem. Masum bir isim. Hiç kimsenin tepkisini çekmeyecek yumuşak bir doku. 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına şiddeti önleme yasası. Evet, mükemmel bir isim. Bu isme hiç kimse itiraz edemezdi. Çiftleri huzursuz edelim, kadın gitsin şikayet etsin. Ama bir sorun vardı. Karı kocalar ne zaman tartışma yaşasalar aile büyükleri devreye girer, çiftleri uzlaştırırlar. Karakollarda ise bu insani görevi babacan komiser ve polisler üstlenirdi. Hani Kur'an'da Allah çiftleri barıştırmayı emretmiyor muydu? Önce aile büyükleri ve bahsettiğimiz babacan polislerin inisiyatif almasının önünü kestiler. Eğer barıştırmak için devreye girilirse zorlama hapsi hükmünü koydular. Ama küçücük tartışmalarda da yuva yıkılmaz ki. Her eylemi boşanma gerekçesi saymamız lazım. Yargı eften püften sebepleriyle boşanmaya karar vermeye başladı. Ancak bu kadar kolay boşanacağı ve yüklü tazminat ve ömür boyu nafaka alacağını kadın bilmez ise neden boşansın? Kadınların bu fırsatı kaçırmaması için medya devreye girdi ve yargının boşanan kadına sunduğu promosyonlara tanıttı. Boşanırsan Yargıtay altınları sana verir. Boşanmak için erkeğin sadece uydurulmuş özel günleri unutması, seni sevmiyorum demesi bile yeter. Ayrıca sen zina yapsan bile sana nafaka aldırırım diyen Yargıtay'ın bu boşanma kararlarını medya vasıtasıyla ana haberlerde sürekli işlendi. Ayrıca feminist ve yeşil feministler kadına haklarını öğretme adı altında nasıl boşanacaklarının derslerini vermeye başladı. Avukatlar için büyük bir pasta olan boşanmalar için çalışan bu feminist dernekler büyük oranda barolardan ve avukatlardan destek buldu. Tanıtım tamamlandı. Kadınlarımız artık boşanmak için hazırdı. Ama kadın bu durumu anlar ve şikayetini geri almak isterse o zaman emekler boşa gidecek. En iyisi şikayet geri çekilse dahi bu şikayeti kamu davasına dönüştürelim. Böylece çiftlerin ikinci şanslarını ellerinden alalım. Ve uzun soluklu mahkemeler akabinde erkeğin ceza alması ailenin sonunun başlangıcı olsun dediler. Kadına boşandığı takdirde sınırsız özgürlüğe kavuşacağını, nafaka ile bir ömür boyu çalışmadan yan gelip yatacağını anlatalım ki boşanma kararında ısrarcı olsun dediler. Gelinen son noktada boşanmalar patladı, evlilikler azaldı, fuhuş arttı. Hadi feministler zaten aileyi istemiyordu da hükümet ve yeşil feministler bu durum sizi hiç rahatsız etmiyor mu? Unutmayın, bu durumdan siz rahatsız olmuyorsanız rahatsız olanlar bir gün sizi rahatsız eder.